Benim en büyük e, misyonum hayatta bugüne kadar öğrendiğim bilgileri hem kitabi, entelektüel ortamda hem de hayatın içerisinde tecrübe ettiğim bilgileri benim dışımdaki insanların hayatına değer katacak şekilde aktarmak ve anlatmak benim en büyük misyonum. Bundan büyük zevk alıyorum. Bu işi yapınca para kazanmak amacım değil, sonuç oluyor. Çünkü bir insanın hayatta mutlu yaşayabilmesi için, hayatına anlam katabilmesi için birinci etken yaptığı işi sevecek, sevdiği işi yapacak. Çok önemli. Kendi kişiliğine yatkın olan işi bulacak, o işi yapacak, yaparak sevecek, severek yapacak. İkincisi de çok önemli. Hayatı yaşar iken yalnız olmayacaksın. Akşam eve gittiğinde birlikte paylaşmaktan, konuşmaktan, dokunmaktan, hayatın sorunlarını birlikte çözmekten mutluluk duyacağın bir insanla birlikte olacaksın. İş ve eş. İş ve eşin eğer seni mutlu edecek seviyedeyse, karşılıklı tabii ki bu, hayatın içerisinde akarsın. Akarsın. Su gibi. Gittiğin her yere güzellikler götürürsün. Ben hayata böyle bakıyorum. Hayatın içinde akmayı ve dokunduğum her kişide yeni fikirler uyandırmayı ve hayata bağlanmasını sağlamaya çalışıyorum. Misyonum bu.